Bir kadın, bir erkek. Peki sizce kadın mı erkek mi?
Ben her ikisine de saygım var. Kadınlık da güzel, erkeklik de güzel.
Erkek olmak çok güzel. Erkekler daha özgür. O yüzden.
Vallahi erkek olmak için benim için bir e, Allah'ın bir lütfu yani.
Allah erkek olmak isterdim.
Vallahi bence erkek. Yani ben erkek olduğum için bence erkek. Ama kadın için de kadınlık güzel tabii ki.
Erkeklerden daha güçlü bayanlar. Daha çok her şeyi becerip yapabiliyorlar.
Bence kadın olmak daha güzel.
Gerçekten yani Türkiye'de kadınlık çok zor. Erkek kolay yani.
Kadın olmak.
Yani kadın olmak çok zor. Erkek olmak yine biraz şey de ama kadın olmak çok zor.
İnsan olmak hepsinden önemli. Kadın ve erkek fark etmez. Yani önemli olan insanın insan olması. Rengi, etnik grubu ne olursa olsun. Yeter ki insan olsun.